Evet, Alaş ziyaretime geldi. Ekmek attım ona. Yumurtalı ekmek çok seviyor. Alıştırdık. Onu yiyor. Burcu, ne yapıyorsun? Necati gelmedi mi?
Geldi, Ramazan'da kaçtı.
Bak sen. Sığır gütmemek için kaçmıştır o. Kolay gelsin hele.
Eyvallah. Sabah namazı hazırladık acı şunu kapat.
Nereye?
Bak nenen ne güzel yani bak. Tam çiftçi. <laughs> Ama içinde şeyler var, atlar onları dışarı atın hayırınız ama şimdi değil sonra. Nasıl şey çıktı çok?
Gene gerek dünyanın en gereksiz cihazını çıkartmışsın.
Bunu bana çok sevdiğim bir kardeşim aldı.
Ne haber Kadir?
Bağlayayım lan ön tarafa.
Start. Motor mu?
Şimdi en arkadan mı gideceğiz mecbur?
Hiç şöyle bir huzursuzluk vereyim ki şöyle hani küfür etsin.
Yani sövsün.
Şu an kamerada kayıtta yalnız konuşuyoruz arkada.
Eren yine rahat durmayacak.
Kanka ben senden yakışıklıyım artık.
Eren var hala.
Yaşlı.
Koyuyor ha.
Ne oluyor şimdi böyle dertli mertli?
Fotoğraf çekiyor bir tanesi.
Kanka ayağa kalkayım mı?
Kalk kalk.
Baba.
Omzumdan tutun öyle. Şey, ön tarafını bana yaslayabilirsin.
Sıkıntı yok, ben çok de...
Bacaklarını yasla bana.
Biraz gitmem lazım ama ortalarına kaçalım.
Ayaklarını vuracak ama.
Şöyle gitsin ona. Baba baba. Bu ne yapıyor lan? Kayıt olduğunu bilmiyor bak. Yürü ya şuradan Allah.
Tozu dumana kattılar yine.
Ha?
Tozu dumana kattılar diyorum.
Yakın çekim mi? Kanka al artık be. Sıkılıyorum. Kır... Kanka.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Motor. <laughs> Hi guys bro diyeceğim.
Hi guys bro.
Evet arkadaşlar, Motorize Ekip kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoları orada görebilirsiniz. Her türlü motosikletin tanıtımını yapıyoruz. Tamir, tadilat işleri. Evet, biraz oturduk. Çay kahve içtik. Sosyal mesafe ve kurallara uyarak. Ömür Özdemir, Eren Okan kardeşler.
Hakan Ömür.